Efendim merhabalar, iyi akşamlar, hürmetler, saygılar. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Makro ekonomide temel kavramlar ünitesine devam ediyorum. Bugün gene hayli ilgi çekici, popüler, e, ne derler, egzantrik bir konu paylaşacağım. Bunu ısrarla söylüyorum. Makro ekonomide paylaştığım bazı konular artık sizin günlük hayatta e, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşabileceğiniz, tartışabileceğiniz, ekonomiyle ilgili bir şeyler söyleyebileceğiniz konular. O yüzden sadece şu çıkar, bu çıkar ya da sınavlarda soru çözmeniz temelinde anlatmayacağım. İşin ciğerine, damarına işleyeceğim. Yani sadece ara sınav, final ve büt sorularını çözmeniz için değil, ilerleyen yıllarda belki de şimdi bazı dinleyenler için K P S S A grubu sınavlarında, kaymakamlık sınavlarında, Sayıştay vesaire sınavlarda, bankacılık sınavlarında karşımıza ziyadesiyle çıkan ve yorum gerektiren makroekonomik sorular var. Bunlar ezber istemiyor. Bilgi de değil. Bilgiyi bilgiseli yorumlamanızı istiyor. O yüzden bugün benzeri ve ileride görebileceğimiz bazı konuları detaylandırıp anlatmak istiyorum. Karikatürize edeceğim. Ayşe Hanım teyzeye anlatır gibi anlatacağım ki olayı iyice oturtalım. Peki hocam, bu girizgahtan sonra bugün bizle ne paylaşacaksınız? Borç deflasyonu. Borç deflasyonu. Gene muhterem Irving Fisher'a ait. Arkadaşlar, özellikle fiyatlar genel düzeyinde beklenmedik şekilde düşüşlerin yaşandığı, durgunluğun olduğu, işsizliğin çok arttığı, depresyonist, deflasyonist ortamlarda karşımıza çıkan ve borç verenler açısından olumsuz bir durumu resmeden kavram. Borç deflasyonu. Borç verenler açısından olumsuz bir resim anlatmaya çalışacağım. bin dokuz yüz otuzlarda o meşhur buhranda ziyadesiyle yaşandı ki buna ki bunu gene Irving Fisher tespit edip ekonomiye servis etti. Arkadaşlar, Irving Fisher'ın otuzda canı çok yandı. Servetinin anası ağladı. O yüzden otuzlu yıllarda çok şey buldu. E, acziyet Ciddi yaratıcılık ortaya çıkarıyor. Irving Fisher ciddi bulgularla otuzlu yılların ekonomisini bize anlattı. Buyurun. Borç deflasyonu neymiş? Deflasyonu neymiş? Bir görelim. Buyurun. Evet. Şimdi girizgah yaptıktan sonra direkt metne giriyorum. Bakın ne diyor? Ekonominin depresyonist ya da deflasyonist bir ortamda olduğunu düşünelim. Şimdi özellikle buradaki deflasyonist ortam fiyatlar genel düzeyinde beklenmedik bir düşüş ya da fiyatlar genel düzeyi beklenenin oldukça altında kalıyor. Yani ekonomide karar birimleri fiyatlar yüzde otuz artar diyor. Fiyatlar yüzde on artıyor. Belki de fiyatlar yüzde on düşüyor. Hocam bu iyi bir şey değil mi? Değil. Sadece Türk insanının bunu anlaması zor. Fiyatlar düşüyor, kötü bir şey demek ve bunu anlamak Türk insanı için biraz zor. Ama gelin görün bunun kötü tezahürü nedir ziyadesiyle anlatalım. Bakın. Ha bu arada depresyon arkadaşlar, işsizliğin, durgunluğun olduğu bir ekonomide, istihdamın yavaşladığı bir ekonomide bin dokuz yüz otuzlu yıllarda insanların servetinin neredeyse tamamını kaybettiği bir ekonomide kişiler depresyona girdi, girecek. E, ekonomiyi oluşturan kişiler olduğuna göre ekonomi için topyekün depresyonda dememizin hiçbir mahsuru yok. Evet. Ne demiş deflasyonist ortamda? Bu durumda fiyatlar genel düzeyi beklenenin altında kalmıştır. Yani atıyorum beklenen fiyat düzeyi artışı yüzde elli, az önce anlattım. Gerçekleşen fiyat artışı yüzde on. Belki eksi yüzde on. Yani fiyatlar düşmüş gerçekten. Dolayısıyla borç verenler beklediklerinden daha yüksek reel faiz elde ederler. Evet. Evet. Borç verenler açısından bu durum bir avantaj. Yani fiyatlar genel düzeyi beklediğimizin oldukça altında gerçekleşti. Muazzam bir fiyat düşüşüyle karşılaşır isek bu borç verenler açısından, borç alanlar değil. Bir artı. Neden? Beklediklerinden daha yüksek reel faiz elde ediyorlar. Formülü hatırlayın. Reel faiz eşittir nominal faiz eksi Beklenen enflasyon. E beklenen enflasyon yani eşitliğin sağ tarafındaki ikinci ifade ne kadar düşerse reel faiz o kadar artıyor. Formülde görüyorsunuz. Tekrar ediyorum. Borç verenler açısından bir servet kazancı, varlıklarında reel bir artış, beklediklerinden daha yüksek reel faiz. Borç alanlar ise eyvah! Bu ortamda daha yüksek reel faiz ödemek zorunda kalırlar. Kısaca beklenenin altında bir fiyat, reel faizi beklentilerin dahi üzerine çıkardığı için bu borç verenler için artı, borç alanlar için buraya bakalım bir eksi. Ve şöyle bir kanı ve kanıksama var ki doğru. Borç alanlar diyor daha fazla harcama eğiliminde. E tabi geriye dönüp bakalım bu kişi, bu birey ya da bu firma niye borç alıyor? Firma ise yatırım yapmak için. Kişi ise ihtiyacı var. Evindeki eşyaları yenileyecek. Yeni ev alacak. Araç alacak. Araç kredisi kullanacak. Dolayısıyla borç alanların harcama eğilimi fazla. E böyle bir ortamda borç alanlar daha yüksek reel faiz ödemek zorundalar. E, varlıklarında ciddi bir reel düşüş var. Borçlarını ödemekte zorlanacaklar. Borçlarını ödemede zorlanan karar birimleri takdir edersiniz ki harcamalarını azaltacak arkadaşlar. Ve dolayısıyla ekonomide harcamalar azalır. Ezber gibi anlattım ama şimdi benim bir Murtaza abim var. Onun özelinde karikatürize edeceğim. Ha bu sayfada neyi öğrendik? Demek ki durgunluğun, deflasyonun olduğu bir ortamda reel faiz beklenenin üzerine çıktığı için bu borç alanlar açısından bir dezavantaj. Borç alanlar açısından bir kayıp ve borç alanlar ciddi harcama yapan bir nüfus. E bu nüfus varlıklarında bir kayıp yapıyorsa takdir edersiniz ki ekonomide harcamalar, tüketim ve yatırım harcamaları düşer. Gelin bunu Murtaza abi özelinde sokaktaki avniye anlatır gibi anlatalım. Buyurun, bekliyorum. Evet, şimdi çok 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 özel bir karikatür. Deminki teorik anlatımı şu an pratikte birebir hayatta Murtaza abi özelinde anlatıyorum. Bakın. Şimdi yılbaşı Burada Murtaza abinin fotoğrafını yılbaşında koymadım. Ama bilin, gülen adam sağdaki resim gibi değil. Ya da size göre soldaki gibi, bilmiyorum. Yılbaşı Murtaza abim ya da ben, ben Murtaza olayım. bir Ocak'ta bin liraya araba aldım. Şu arabayı. Tamam. Ve bunun ödemek için şu metni okuyun. Bankadan yıllık yüzde elli faizle kredi çektim. bin lira arabanın tamamını kredi ile ödedim. Yıllık yüzde elli faizle. Şimdi iyi dinleyin. Şimdi iyi dinleyin. Bu yılbaşı, bu dönem başı. Hatta buna T sıfır diyebilirsiniz. Bir yıl geçti. Şu kırmızı oku takip edin. Edin, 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 edin. Bakın. Yıl sonu tek ödemesi var. Ana para artı faiz bir kere de ödeniyor. bin lira ana para, yüzde elli beş yüz lira, bin beş yüz lira ödedim. Tamam. Bu arabayı ödemesini tamamını bitirmiş oldum. Arkadaşlar yıl sonunda, yani işte otuz bir Aralık'ta benim aldığım araba bin yüz lira. Bak Murtaza abi. Murtaza abinin surata bak. Nortingen. O da anladı hata yaptığını. Bakın Allah aşkına arabaya sen bin beş yüz lira ödüyorsun. Arabanın sana maliyeti bin beş yüz lira. O arabanın o yıl sonunda ederi bin yüz lira. Yani bin beş yüz lira ödediğin arabanın piyasada ederi bin yüz lira. Arkadaşlar dört yüz lira fazla ödedin. Varlıklarında eksi, negatif dört yüz lira düşüş var. Bitti. Ve Murtaza abim takdir edersiniz ki ne konumundaydı? Borç alan. Ya bin lira kredi çekiyor, yüzde elli faiz ödüyor. Demek ki fiyatlar aşağı yukarı yüzde elli artar diye düşünüyor. Yani bin lira araba bir yıl sonra bin beş yüz lira olur diye hesap etti Murtaza abi. Ama arkadaşlar arabanın yıl sonu fiyatı bin yüz lira. Sen arabaya ne ödedin? bin beş yüz lira. dört yüz lira zarardasın. Bu resim neyi anlatıyor? Fiyatlar beklenmedik şekilde düştü. Yani beklediğimiz enflasyon atıyorum yüzde elli idi. Enflasyon sadece yüzde on arttı. İşte bu durumda borç alan üzüldü. Şurası, bu resim. Bu. Borç veren mutlu. Hatta, hatta, hatta bakın Şöyle düşünün. Sen ya da Murtaza ya da ben yılbaşında bu bin lira kredi hiç çekmeseydik. İyi dinleyin. İyi dinleyin. İyi dinleyin. Bu arabayı almasaydık. Bin liramız var. Başka bir şey sattık. Başka bir varlığımız var. O bin lirayı, o bin lirayı bakın. Bin lirayı bankaya koysaydık, yani biz borç verseydik, yıl sonunda cebimize bin beş yüz lira girecekti. Ve o bin beş yüz lirayla yıl sonunda bin yüz lira olan arabayı satın alacaktık. Cebimizde dört yüz lira kalacaktı. Ya borç veren konumunda olsaydık. Bitti. Bu kadar. Pardon. Bu kadar. Ağlamadım efendim, gözüm yaşlandı. Hafif ışığa karşı alerji. Hocam bu kadar mı üzüldün? Değil. Bu kadar mı kaptırdın? Değil. Bu resim neyi anlattı? Resme gene bakın. Resim şunu anlattı. Tekrar temizliyorum. Resim neyi anlattı bize? Fiyatlar genel düzeyi beklenmedik şekilde düştü. Ya da fiyatlar e, çok artar diye bekliyorduk. O kadar artmadı. İşte bu durumda bu durumda borç veren yüksek reel faiz elde ettiği için servetine servet kattı. Ama borç alan fiyatlar genel düzeyi beklenmedik şekilde düştüğü için ciddi yüksek reel faizlerle karşılaştı. Ki bunu da karikatürize ettik. Borç alan kaybetti. Böyle bir ortamda borç alanlar, yani harcama eğilimi fazla olanlar servet kaybıyla reel anlamda karşı karşıya oldukları için ekonomide topyekün harcamalar azaldı. Evet, zaten yeterince tekrar ettim. Zaten yeterince yoruldum. Ağladım, daha ne yapayım arkadaşlar. Şaka bir yana, bunları defalarca izleyin. Bunlar çok yoruma açık ve çok güzel konular. Takılırsanız muhakkak muhakkak sorun, soruşturun, İsmet Hoca'yı bulun. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın.